Efendimiz yarın diyenler helak oldu. Yarın var mıyız, yok muyuz? Çok zor zamanımız olacak. Münafıkın suresinde, ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bu zor zamanımızı bildiriyor. Ölüm anı gelir de Ya Rabbi biraz açsan, biraz daha genişlesen, biraz az bir şey ömrüm uzatsan da sadaka versem, salihlerden olsam demeden evvel buyuruyor. Bu pişmanlığı bildiriyor. Efendimiz yine buyuruyor ki salihler de pişmanlıkla ölecek. Keşke daha öteye gitseydik. Keşke Cenab-ı Hakk'a daha, daha yakın bir kul olabilseydik. Tabi bu Evliyaullah'ta da aynı şekilde. Mesela Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nden bir kişi geliyor, açım beni doyur diyor. Kendi de aç. Aşçıya götürüyor, aşçıya şu sarığımı vereyim temizdir diyor, tabakları kurularsın diyor. Şu aç insana bir kap yemek ver diyor. Kendim de açtım diyor, o bir kabı yemek ona yedirdim diyor. Sonra çıkardım sarığı aşçının önüne verdim diyor. O dedi ki yok dedi, al sen madem yok dedi, ben sana söz verdim, söz verdiğim için al. Sonra çok çiftlikleri oluyor, iki bin işçi çalışıyor. Üç dört hastaya bakıyordum diyor. Bu hastalar diyor altını kirletir hale geldi diyor. Yine ben onların birkaç testi su götürüp altlarını temizliyordum. Sonra o hastalık bana geçti diyor onlardan. Yine ben onların hizmetine devam ettim buyuruyor. Bahattin Nakşibendi Hazretleri, ben diyor bu yolda diyor merhale merhale almama diyor en büyük sebep diyor yedi sene diyor hasta insanlara baktım diyor. Yolda insanların geçeceği, hayvanların geçeceği yollardaki taşları, çukurları temizledim diyor. Ondan sonra sahipsiz hayvanlara sahip oldum diyor. En yüksek dereceleri de burada aldım. Halik'in nazarıyla mahlukata bakış tarzı. İşte bunlar el mer'u mâ men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir.